İyi günler arkadaşlar. Nevin ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle daha evvel türlü yapmıştım ama bugün fasulyem yine oldu. Tahmini en az 4 kilo bir fasulyem var. Bunları güzelce böyle temizleyip kırdım, hazırladım. Üzerine de 4 tane domates doğradım. Şimdi bunları ateşte hafif bir kavuracağım. Bunun üstüne bir de bir kaşık da tuz ilave edeceğim. Çok fazla koymama gerek yok. İlave edeceğim. Güzelce bir taşım bunları kavuracağım. Çok az. Ve kapatacağım. Daha sonra difrize koymak için poşetleyeceğim. Buzdolabı poşetlerine koyup buzdolabıma koyacağım. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kış için yine bunlar. Ya pratik bir şey. Yani benim bu yaptığım gibi yapabilirseniz harika olur. Harika bir lezzet olur. Arkadaşlar fasulyem soğudu güzelce. Şimdi onu poşetliyorum. O tencereden boşalttım. Güzel, çok hafif böyle bir taşım kaynadı. Ama fasulye o kadar taze olduğu için o kadar çabuk böyle şey yaptı ki yumuşadı hemen. Bunları dolabıma koyacağım, yerleştireceğim difrizime. Ondan sonra kışın yemek istediğimiz zaman, canımız ne zaman isterse çıkartıp güzelce artık etli de olabilir, zeytinyağlı da olabilir. Ben fasulyeyi her tarzda seviyorum. Etli de çok severim taze fasulyeyi. Hatta kemikli et. Bakın ne kadar güzel. Çarşıdan fasulye alıyordum pazardan. Asla bu kadar güzel olmuyor. Ve pişmek bilmiyor. Bunlar anında, anında ya, çok çabuk. Arkadaşlar yaptığım fasulyeden tam 3 poşet çıktı. Aslında 4 ya da 5 de çıkabilirdi ama ben biraz fazla doldurdum. Çünkü biz fasulyeyi yani yapıyoruz. Yaptığım bir tencere yaparız. Çok da seviyoruz. O yüzden 3 poşet yaptım. 3 poşet olarak şimdi bunları difrize koyacağım. Şimdi bunları bağlayacağım. Bağlayıp güzelce difrizime yerleştireceğim. Kışın çok güzel mis gibi de yiyeceğiz bunları. Size de tavsiye ediyorum. Çok basit. İyice yalnız böyle havasını alarak bastırın ki havası kalmasın içinde. Nevin ve Nurşen'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Bugün de size fasulyenin dolaba, difrize nasıl koyulduğunu göstermeye çalıştım. Kendim yaparken sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.